Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokumlu kurabiyeler yapacağız. İyi seyirler. Kurabiyemiz için gerekli olan malzemeler yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çorba kaşığı yoğurt, bir yumurta, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir su bardağı pudra şekeri, dört su bardağından biraz eksik ya da biraz fazla un kullanacağız. Ee, su bardak ölçülerimiz iki yüz milimlik, bir çay bardağı sıvı yağ, çay bardak ölçülerimiz yüz milimlik. Ee, süslemek için Hindistan cevizi ve içine koymak için lokumumuz var. Oda sıcaklığında yüz yirmi beş gram tereyağımızı, bir adet yumurtamızı, bir çorba kaşığı yoğurdumuzu, bir, e, su bardağı pudra şekerimizi ekliyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Birinci su bardağı unumuzu ve bir tatlı kaşığı kabartma tozumuzu ekliyoruz. İkinci su bardağı unumuzu da ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Üçüncü su bardak unumuzu da ekliyoruz. Dördüncü su bardak unumu da kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Hamurumuz hazır. Ee, ben tam dört su bardağı ve bir ekstradan bir çorba kaşığı daha un ekledim. Ee, ununuzun ayarı yoğurdunuzun, e, sululuk ve yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişebilir. Yumuşak, ele yapışmayan, e, pamuk gibi bir, e, hamur elde edeceksiniz. Ona göre hamurunuzu ayarlayın. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlayıp içlerine üçe böldüğümüz lokumları koyup tekrar yuvarlayacağız. Ve Hindistan cevizine batırıp yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin üzerine yerleştireceğiz. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika pembeleşene kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Artık kurabiyelerimizi servis edebiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.